Merhabalar. OkulYolu'nun bu bölümünde bugün kısa bir süre önce hizmete giren Aydıncık Köy Yaşam Merkezi'ndeyiz. 7'den 70'e bütün köy halkının eğitimi için tasarlanmış eğitim kurumlarımızdan bir tanesi de burası. Sayıları hızlı bir şekilde artmakta olan köy yaşam merkezlerimizin içinde herkes için eğitim imkanları var. İhtiyaçlar doğrultusunda anaokulu, ilkokul, kurs merkezi, kütüphane ya da farklı alanlarda hizmet veren atölyeler köyün kalbi olmaya aday bu köy yaşam merkezinde. Atıl duran köy okullarının bu güzel dönüşümüyle yalnız çocukların değil, yetişkinlerin de eğitim görebilmesi, meslek öğrenmesi ve tabii ki sosyalleşmesi de mümkün oluyor. Bugün biz de bağlama kursuna konuk olalım istedik sizlerle beraber. Hadi takip edin beni, içeriye girelim. Müzik sesinin geldiği kapıyı şöyle bir aralayalım bakalım burada kimler var. Hemen türkünün sonuna dalayım şöyle. Merhabalar, kolay gelsin. Ne kadar güzel. Bu sandalye sanıyorum bana ayrıldı, değil mi? Merhabalar değerli iki öğretmenimiz. Hemen isimlerinizi öğrenebilir miyim?
Sevtap Aktaş.
Sevtap Hanım, hocam siz?
Mutlu Aktaş benim ismim de.
Merhabalar. Her biri birbirinden yakışıklı, birbirinden güzel hanımefendiler, beyefendiler. Bakıyorum yaş olarak böyle benim gibi gençler de var. <laughs> Böyle çok daha genç olan kardeşlerimiz de var. Ne kadar zaman oldu başlayalı burada arkadaşlar? Yeni açıldı bu merkezimiz zaten.
Merkezimiz yeni açıldı ama biz 1,5 yıla yakındır çalışmalarımıza devam ediyoruz.
O harika.
Çok şükür buraya açıldı bakanımızın sayesinde, çok sağ olsun.
Eskiler hiç nota bilmeden işte ellerine alırlarmış o halk ozanlarımız. Bağlamayı çalarlarmış ama günümüzde de böyle bir şey mümkün mü? Eğer çok yetenekliyse birisi hiç nota bilmeden de çalabilir mi hocam?
Şöyle ben 25 yıllık sanat eğitmeniyim bağlama konusunda. Bir kere mesela bağlama enstrümanı varsa rahat bir şekilde dinleyerek olabiliyor tabii ki.
Artık söz bitsin, müzik başlasın, olur mu? Bir kısacık da olsa bir türkü dinleyebilir miyiz sizlerden? Harika.
Peki, çok teşekkür ediyorum beni misafir ettiğiniz için, müziğinizi paylaştığınız için. İnşallah en kısa zamanda da konserinizi izlemeye burada olmayı arzu ederim.
Vuralım. Bu do sesi.
Ama do sesi ha? Bir do'yu bulduk, kaldı 7 tane mi?
Alttaki R sesi, R abo şire.
<laughs> Maşallah. Köy Yaşam Merkezimizde Altındağ Halk Eğitim Merkezi'ne bağlı bir takım kurslar düzenleniyor. Bunlardan birden fazlasına galiba üstelik öğretmenlik yapan Seher Hanım yanımda. Hangi derslere giriyorsunuz?
Şu anda devam etmekte olan arıcılık kursumuz var. Bunun dışında sürü yönetimi, çobanlık dersi dediğimiz, meyve ağaçlarında budama, bakım, gübreleme işlerini kapsayan bahçe bakım kurslarımız var.
Hı hı.
Bu şekilde devam ediyor.
Azat, bu senin atın mı?
Evet.
İsmi ne?
Rüzgar.
Rüzgar, sen mi koydun bu ismi?
Evet.
Çok mu hızlı?
O kadar da değil ama hızlı ya.
Köy Yaşam Merkezimizin içerisinde apayrı bir dünya, apayrı bir hayat devam ediyor. Ama aynı zamanda bahçede de yine buranın sakinleri oturup sohbet ediyorlar herhalde. Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Buralı mısınız?
Komşu köydenim, Taplar Köyü'nden. Arı kursuna katıldım.
Aa, ne güzel.
Kovanda kaç çeşit arı var onları öğrendik. Arı nasıl çalışır onu öğrenmeye çalıştık.
Yapacak mısınız arıcılık?
Tabii ki kursa öğrenmeye devam edeceğiz.
Harikasınız. Şu anda yanımda Aydıncık Köyü Muhtarı İsmail Dursun var. Merhabalar.
Merhaba. Öncelikle teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Biz teşekkür ederiz.
Bu tür çalışma yapınca Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu çalışmasının olunca çok şükür ki bizim köyümüze nasip oldu.
Buraya ilgi nasıl?
İlgi çok güzel. Şu an biz devam ediyoruz zaten şu an.
Hı hı. Hangi kurslar var?
Fidan
Başka açılacak olanlar var mı?
budama kursumuz var. Faaliyette şu an arıcılık kursumuz var. Mantar yetiştirici kursumuz var. Bunları hep bitirdik zaten.
Harika.
Tekrar devam ediyoruz. Şu an taleplerimiz var. Yine kayıtlar da yapıyoruz. Yani çok güzel. Şu an memnunuz. Çok güzel oldu. Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun, iyi çalışmalar diliyorum.
Allah razı olsun. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.